Ben Kayseri Erkilet çiftçilerinden İbrahim Çetin. Ee, geçen sene yine bir video paylaşmıştık nohut biçimi üzerine. Bu sene biraz daha gelişmiş olarak makinamızla kendimizle biraz daha gelişmiş olarak paylaşacağız bu videomuzu. Nohudumuzun cinsi Çağatay. Ee, verim olarak iki yüz iki yüz elli kilo gibi bir verimi var. Bu tarlamız e, iki yüz kilo, ortalamaya vurduğumuz zaman iki yüz elli kilo bir ürün alabiliyoruz. Ee, bunun yanı sıra çok iyi bir cins. Hastalığa karşı dayanıklı. Diğer nohutlara göre biraz dayanıklı. Ee, bugün tarih olarak Erkilet'te yirmi beş sıfır sekiz iki bin on iki tarihinde bu çekimi yapıyoruz. Biçere uygun bir nohut cinsi. Çünkü kurudukça toplanıyor. Diğer nohutlar gibi dağılma yapmıyor ve kozayı yirmi yirmi beş santimden yukarıda bağlıyor. Bunun için biçer döver daha kolay hasat ediyor. Arkadaşlar ne diyeyim, fazla söze gerek yok. Ben bütün çiftçi arkadaşlarıma Çağatay nohut ekin diyorum. Olayı da burada kapatıyoruz. Bu sene boy olarak fazla büyümedi ama verim olarak kendinden hiçbir ödün vermeyen bir çeşit. Ee, gayet iyi bir çeşit arkadaşlar. Ekilmenizi öneririm yani nohut çiftçisi olan arkadaşlara. Gördüğünüz üzere makinamızla hasat yapıyor. Yüzde bir gibi bir kırık oluyor veya olmuyor. Yani makineler iyi olursa. Bu da ürünümüzün biçer döverle hasat edilmiş hali. Yüzde bir gibi bir kırık mevcut ee, nohudun içinde. Nohut ekecek arkadaşlara da bir önerim olsun buradan. Eğer Çağatay nohut ekecekseniz, kandırılmamak amaçlı söylüyorum ben bunu size. Çağatay nohudunun cinsi uzun yapıda olmasıdır. Onu da şu şekilde özetleyeyim arkadaşlar. Ee, Çağatay cinsi nohut uzun yapıda, diğer nohut yuvarlak yapıda. Yani böyle ayırt edebilirsiniz Çağatay olduğunu.